İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Yine bir benim adım. Sokaktan gelme kurtulur reçetede ilacım. Tepe kalkı dansa ritmine gidiyoruz dansa YENİDENA. Rapimine gir balansa yeni viski toz dumansa YENİDENA. Negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla YENİDENA. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile beni bir kez hatta YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, uva yeni yeni YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, yeni yeni YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, uva yeni yeni YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, yeni yeni YENİDENA.
Şansları vardı ama.
DNA. Yeni YENİDENA.
Çok güzel.
DNA.
Kanka ben bir önemli
İçime içime vursun.
İçeride.
Spike bende.
Yo bilmiyorum nerede olduğunu.
Spike yerinde.
Ben bilmiyorum kanka. 8 mermi var.
Info yok kanka, bilmiyorum ben.
Tabanca.
Sana katla katla YENİDENA. Beni bir kez hatta beni bin kez bile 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 sen de YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, uva yeni yeni YENİDENA. YENİDENA, YENİDENA, yeni.
Burak bir şey diyeyim mi? Sen oraya gir, bana da gir.
Yes be.
Bir tane daha.
Hala buradayım amigo.
Şerefsiziyle kullanıyor.
DNA. Yeni DNA.